Balıktaysan Mutlusun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün çok acı bir sahne yaşadım. Hatta bugün değil, geçen hafta fena bir sahne yaşadım. Fena yaşadığım sahne neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Bunları sonuçta sizden paylaşmak istedim. Şöyle bir konu oldu. Geçen hafta burada provayı temizlerken, hani balıkçılığın haricinde bir konu, yani istemeyen dinlemeyebilir, izlemeyebilir ama başımdan şöyle bir olay geçti. Provayı temizlerken sol kulaklığımı denize düşürdüm. Buradan düşürdüm. Ve size şöyle tarif etmek istiyorum. Yani valla bana kızmayın. Çünkü niye biliyor musunuz? Yani hepimiz balık hobisinde ilgileniyoruz. Her an düşürebiliriz. Ben mesela geçen hafta şurada bir su kaçağı falan vardı içeri. Bunu tamir etmek için burada çalışma yapıyordum. Hatta burada bir takım onarılması gereken yerler var. Dedim temizleyeyim falan derken tam buraya kadar geldim arkadaşlar. Yani çünkü bugün ben tekneden bunu düşürdüm. Sizler kayaların, taşlığın ya da bir merada kulaklığınızı suya düşürebilirsiniz. Buradan aşağı düştü arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? Yani bugün Kasım'ın 26'sıydı. Su inanılmaz soğuk, acayip. Aynı bu şekilde hava kapalı. Hani ara ara böyle küçük bir güneş çıkıyor ama güneşin gram faydası yok. Sonra ya tüh görüyor musun düştü falan dedim. Yapılacak da bir şey yok derken aklıma şey girdi. Ya da mayomu giyeyim, ben serbest alıcıyım sonuçta. Mayomu giyeyim. Hemen dedim maskeyle beraber dedim suya atlayayım. Çünkü buradan düşerken, şuradan düşerken düştüğü arayı gördüm. Dedim ne yapabilirim, ne edebilirim? Hemen şuradan lastiklerin üzerine basaraktan suya atladım. Aşağı yukarı 4,5-5 metre derinlikteydi. Kulaklığı buldum. Tabi burada şöyle söyleyeyim. Ne diyeyim ben size, aşağı yukarı yani şaşkınlığımla beraber bir zaman geçti. Sağlık olsun almayayım dedim. Ondan sonra yani gerek var dedim. Bir de baktım fiyatları çok artmış AirPods Pro 2'lerin. Mayomu giydim, kuru havlu aldım, iskeleye indim. Bilmem ne bir 10-15 dakika totalde bir geçti. Sonra aldım AirPods'u suyun dibinden. Burada şeylere basarak ayağımda midyeler kesmesin diye dikkatli bir şekilde hani basarak çıkmam gerekiyor. Hipotermiye girmeden aşağı indim. Yani çünkü daha suya girer girmez şey oldum. Yani fena oldum yani, öyle söyleyeyim. Ve zaten son 1 metre kala nasıl biliyor musunuz? Sanki vücudumu aşağıdan yukarı birisi ittiriyor.
Neyse. Hani buna da şükürler olsun. Aldım. Çıkmam gereken yerden de dikkatli bir şekilde çıktım. Nasıl biliyor musunuz? Burada görenler falan oldu. Dediler ya kafayı mı yedin falan. Vallahi kafayı yemedim ama benim bir numaralı iletişim aracım. Sürekli telefondan görüştüğüm için yani benim olmazsa olmaz hani kullandığım araçlardan bir tanesi. Hani şu an bile vallahi burada temkinli gidiyorum. Psikolojim <laughs> bozulmuş vaziyette. Ha, bir daha kullanır mısınız derseniz bir daha asla küpeşte de provada bir balıkla avlanırken taşların, kayaların orada ya da bir merada asla bunu kulağımda tutmam. Yani bu konuda netim. Yani sonraki aşamayı anlatayım arkadaşlar. Kulaklığınız düştüyse kulaklığınızı nasıl kurtaracaksınız? Ben önce şuradan bir kurtulayım. Yani psikolojimin bozulmasına müsaade etmeyeyim. Size tane tane anlatayım. Şimdi ben bunu alınca arkadaşlar hemen içindeki tuzlu suyu def edebilmek için havluyu yumruk gibi yaptım. Havlunun üzerine doğru kulaklığı bu şekilde vurmak suretiyle kulaklığın içindeki tuzlu suyu çıkarttım mı ümit ettim o an için. Tabii hiçbir şey belli değil. Her şey, pardon, her şey belirsiz. Hani şimdiye kadar kulaklığım olmadı şimdi. Yalana gerek yok. Böyle bir kulaklığım olmadı. Suya düşerse ne yapılır? Hiçbir bilgim yok. Böyle ufaktan da bir güneş açar gibi oldu ama ya güneş hikaye nasıl biliyor musunuz? Düşünün bu havada güneş bulutun arasından çıksa ne olur ki? Neyse koyuverdim. Ya aklıma geldi. Bunu dedim benim pirince basmam lazım. Neyse kulaklığı aldım aşağı, pirinç kavanozu var. Pirinç kavanozu koyacaktım. Ya dedim elektroniğe dedim zararı veren en önemli şey tuzlu su olarak biliyorum ben. Hani daha detaylı bilgisi olan arkadaşlarım falan varsa söyleyebilirler yani hani ne yapılır, ne edilir ya da ne yapılması gerekiyor. Yorumlara yazabilirsiniz. Hani ben bildiğim kadarıyla hemen bir bardağa tatlı su koydum. Tatlı suyla bu sefer çalkalamaya başladım. Şeyi düşünebiliyor musunuz? AirPods'un, <laughs> tamam, kulaklığın başına gelenlere bakar mısın? Önce denize düşüyor. İçindeki suyu def ediyorum. Sonra tatlı suyla bardağın içerisine çalkalıyorum. Neyse tatlı suyu döktüm. Yeni bir tatlı su daha koydum. Gene çalkaladım. Havluya böyle vurmak suretinden bir şey yaptım. İşte kurulamaya çalıştım. Hani vuraraktan o tatlı suyu def etmeye çalıştım. Ama bu arada öyle bir şey ki hani off düğmesi falan yok, bilmem ne yok. Üzerinde bir enerji var falan. Neyse burada kavanozun içindeki pirince koydum.
Sonuçta hani pirinçle belli bir süre dedim hani en azından ben gidene kadar dedim pirincin içinde kalsın. Burada da benim yapmam gereken işlerim falan vardı. Burada dedim ya işte tadilat, biraz onarım yapıyorum. Sonuçta sezon boyunca yani koy koy ada ada gezdik. Balıklarımızı tuttuk. Diğer videolarımız sırada, izledikleriniz var falan. Hatta şöyle bir güzellik var. Bunu da sizden paylaşmak istiyorum. Yani doğa çok ilginç arkadaşlar. Küçücük bir delikten sen çiçek çık. Ne olduğunu bilmiyorum. Yani ne olduğunu inanın bilmiyorum. Onardığım yerde burası. Şöyle göstermek istiyorum size. Hani Balıktaysan Mutlusun kanalındaki arkadaşlarım. Yani sonuçta benim daha önce sandalım vardı. Hani o zaman YouTube'la ilgilenmiyordum. O yüzden hani böyle şeyler paylaşımım olmuyordu. Neyse pirince bastım. Buradaki işlerimi halledene kadar dedim pirinçte kalsın en azından. Giderken de eve cebime koydum. Eve geçer geçmez hemen büyük bir pirinç kavanozu vardı. Pirinç kavanozunu içine koydum. Altın zaman 7 gün arkadaşlar. 7 gün boyunca pirinçten çıkartmayın. Ben pirinç kavanozunu mutfaktan çıkarttım. Kendi odama koydum. Annem de pilav yapacakmış. Pirinç arıyor, tamam mı? Arıyormuş daha doğrusu. Benim de haberim yok. Neyse gitmiş pirinç almış. Kavanozdan beraber pirinç kayıp falan filan. Tabii ta yemek yapıldı bilmem ne oldu falan filan. Dedim pirinç dedim ben de. Ne yapıyorsun dedim, kulaklığı koydum. Nerede? Dedim mutfaktan aldım dedim, kendi odama koydum. İyi ki de koymuşsun dedi. Yoksa ben dedi o pirinçten dedi, direkt dedi pilav yapardım. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Kulaklıkla böyle AirPods'lu pirinç pilavı. <laughs> Gayet ilginç bir şey olurdu. Neyse işin hani esprisi bir yana, ben 7 gün, 7 gün inanın aklım hep onda kaldı. Acaba kurtuldu mu? Kısa devre yaptı mı? Bozuldu mu? Hani her şey olabilir. Hani olmaması tercihimiz ama yani her şey insanlar için. 7 gün boyunca inanın hani arasında bir denesem falan denemeyin sakın. 7 gün boyunca cihazınızı unutun. 7 günün sonunda, hatta ben 7 gün 8. günü öğlen saati pirinçten çıkarttım, kulağıma taktım. Bu sol kulaklıktı. Kulağıma taktım. Dınk diye bağlantı sesi geliyor ya. Allah Allah, bağlantı sesi gelmedi. Eyvah dedim, görüyor musun? Sıfır. Hiç ses yok ama zero. Ne yapmam lazım falan. Bir baktım şarjı bitmiş. Neyse şarj kutusuna şarja koydum.
Birkaç saat şarj oldu. %50 şarjlardı. Birden de şarj yüklemek istemedim. %50 şarjdayken bir müzik açtım. Bir baktım ses geliyor ama bir yandan da korkuyorum. Neden korkuyorum? Sonuçta bunun içerisinde bir batarya var. Ya patlarsa, ya alev alırsa, Allah göstermesin. Tırstım vallahi. Böyle birkaç dakika dinliyorum, yerine koyuyorum. Birkaç dakika dinliyorum, yerine koyuyorum. Birkaç dakika telefonuna cevap veriyorum sol kulaklıkla. Böyle böyle yani aktif etmiş oldum. Yani sizlerin de başına gelmesin arkadaşlarım ama eğer yani sizin de başınıza gelirse, yani kulaklığınız her ne marka olursa olsun aynı telefonu yaptığımız muameleden yapıyoruz. Hiç olduğu gibi hani imkanlar dahilinde olduğu şekilde kurulayabildiğimiz kadar kuruluyoruz. Mümkünse tatlı suyla, çünkü şöyle diyeyim, düşünün. Deniz suyuna düştüyse tatlı suyla mutlaka durulayın diyorum. Aksini bilen arkadaşlarım varsa yoruma yazsınlar. Hani ben bunu yaşadım. Hani yaşadığım için bunu paylaşmak gereği duydum. Siz de bir bakın arkadaşlar. Hani ben bunu yaptım. En azından sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Yani benim paylaşacaklarım budur. Allah'a şükürler olsun bataryasında bir sıkıntı yok. Kulaklık sesinde bir sıkıntı yok. Veri alışverişinde yani karşı tarafa giden ses gayet net. Harika. Yani hani tekneden yayın yapıyorum. Hani bunu bir meradan da bir yayın yapabilirdim ama bu ara biliyorsunuz bu fırtınalardan yeni çıktık. Buralarda olmasa bile İstanbul genelinde, Türkiye genelinde birçok yüzlerce tekne battı. Tekneyi kontrole geldim. Hani bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Balıktaysan Mutlusun kanalım. Ben sizlerden çok çok mutluyum. Çok güzel ilgilen izliyorsunuz. Çok saygılı insanlarsınız. Çok çok teşekkür ederim. Ve elimden geldiğince çok güzel videolar size paylaşmaya çalışacağım. Yani ben aşağı yukarı 7 yıl rahatsızlığım vardı. Yani 10-15 yıl balıkçılığa ara verdim. Benim de eksiklerim olabilir. Yani eksiklerimi uygun dilden bana anlatırsanız, yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben de sizlere bir şeyler paylaşmak için hazır vaziyetteyim. Yani balıkçılığı seviyorum. Ben çok kamışın ucunda uyudum biliyor musunuz? Bek av, yemli av atıp da böyle mırmıra levre tasmalayacağım diye şezlongun üstünde yani çok kez uyumuşluğum vardır. Çünkü balıkçılık, balık tutmak güzel bir hobi. O yüzden bu hobiyi sizlerle paylaşmaktan zevk duyuyorum. Sevgiyle kalın, esen kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma buradan lütfen abone oluyoruz ve beğenmeyi unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Like like.